Merhaba arkadaşlar. Bugün size kaplumbağalardan anlatacağım. İşte burası bizim yaptığımız teraryum kaplumbağalarımıza. İşte bu kaplumbağalar besleniyorlar şu an. İşte bunlar da onların yuvası. Şimdi anlatmaya başlıyorum. Kaplumbağalar. Kaplumbağalar kabuklu ve dört ayaklı sürüngenlerdir. Yavaş hareket eder, evlerini sırtlarında taşırlar. <clears throat> Kaplumbağaların denizlerde, tatlı sularda ve karada yaşayan pek çok türü vardır. Bazı türler devasa boyutlara ulaşabilir. Bilinen en büyük kaplumbağa Brezilya'da Amazon Nehri'nde yaşayan 529 yaşında ve yaklaşık 6 metredir. <coughs> Bütün kaplumbağalarının derisi pulludur. İşte derisi pullu gördüğünüz gibi. Bütün sırtlarında bulunan koruyucu kabukları derilerini örter. İşte gördüğünüz gibi. Dişleri yoktur. Sert kenarlı gaga şeklinde ağzı vardır. İşte gagası. Suda yaşayanların pençelerine yüzmeleri için perde vardır. Akciğerleriyle solunum yaparlar. Kaplumbağalar yumurtalayarak yılda 2 defa ürerler. Yumurtalarını toprak, kum gibi yerleri arka ayakları ile açtıkları oyuklara bırakırlar. Kaplumbağalar sıcakta hareketlenirler. Soğuk havalarda kış uykusuna yatarlar. Otoburdurlar. Bitkilerle ve bazı meyvelerle beslenirler. Bölgemizde Dalyan'da deniz kaplumbağası, karetta karettaları, nehirde yaşayan Nil kaplumbağalarının karada en çok Akdeniz kaplumbağası görebilirsiniz. İşte Akdeniz kaplumbağası. Bunlar Akdeniz kaplumbağaları. İşte gördüğünüz gibi. Görüşmek üzere. Bay bay.